Bir sohbetinizde size yapılan bir haksızlığın cezası iki mislidir demiştiniz. Birincisi haksızlığın karşılığı, ikincisi haksızlığın cezası. Peki Kur'an'da cezalar misliyle değil midir? Yani bir kere vurmuşsa karşılığı da bir kere olmalı değil mi?
<laughs> Evet. Ee, şimdi bu konu doğru bildiğimiz yanlışlar da var. İlgili ayetler orada anlatılıyor. Ama size sadece şuradan isterseniz Bakara suresinden bir örnek olarak ortaya koyayım. Bir de Peygamberimizin hadisinden bir örnek veririm size. O olay biter. Kalanını da şeyden bakarsınız inşallah. Doğru bildiğimiz yanlışlar, ceza hukuku prensipleri diye orada bir şey var. Oradan bakarsınız. Burada yüz doksan dördüncü ayette diyor ki Allahü Teala Estağfirullah, eşşehrul haram bişşehril haram vel hurumatu kısas. Haram ayı haram ayına karşılıktır. Yani siz bir bir bir, bir şu şu ay haram ayıdır diyorsanız karşı taraf da buna haram ayı diyecek ki yani orada savaş yapmayasınız. Haram ayı olmasına rağmen adam savaş yapıyorsa sen de yapacaksın. Vel hurumatu kısas, yani yasaklar karşılıklıdır. Bu devletler arası ilişkinin prensipleri yani bu hani karşılıklı ne ilkesi deniyordu? Ha?
Mütekabiliyet mi?
Mütek, ha, mütekabiliyet ilkesi, evet. Şimdi burada bu devletler arası ilişkiyi anlattığından dolayı bak diyor ki فَمَنْ اِعْتَدَى عَلَيْكُمْ. Bu da savaşın bir kuralını ortaya koyuyor. Onlardan kim size, sizin sınırlarınızı tecavüz ederse, mesela diyelim ki e, Yunanistan geldi, Edirne Edirne'yi geçene kadar içeri girdi. فَاَعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِسْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ. Siz de onu püskürttüğünüz zaman Edirne sınırına kadar ne yapmış olur burada? Onun toprağına tecavüz etmiş olur musunuz? Bak فَاَعْتَدُوا عَلَيْهِمْ, siz de onların toprağına tecavüz edin. بِمِسْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ, size yaptıkları tecavüzün misliyle. Şimdi buradan geriye püskürttüğünüz zaman o zaman bir o kadar da sizin alma hakkınız doğmuş oluyor. Şimdi bunu Peygamberimiz hadis-i şerifinde çok daha net anlayacağımız şekilde anlatıyor. Mesela diyor ki bir deve kaybolmuş.
Araplarda hani çöl olduğu için deve bir kayboldu mu artık bir daha bulunamıyormuş. Yani başını alıp gidiyor. Dolayısıyla kaybolan deveyi birisi bulursa diyor ve sahiplenirse o kişi yakalandığı zaman hem o deveyi verir hem de bir deve daha verir. Niye? Kendinin olmayan bir malı sahiplenmiştir. Niye? Onun yapacağı iş nedir? Bulduğu deveyi ilan edecek. Diyecek ki beyler bak ben deve buldum. Bu özellikleri şunlar şunlardır. Kimin devesi kaybolmuşsa gelsin. Bunu yapmıyor, bu benimdir diyor. Benimdir dediği zaman ne yapmış oluyor? Hırsızlık yapmış oluyor. Dolayısıyla çünkü kendinin olmayan bir mala sahip çıkmış oluyor. Diyor ki bu tabi sezildiği zaman hem o deveyi verecek hem bir deve daha verecek diyor. Şimdi ayette bu hadis arasında tam bir şey var mı? Uyum var mı? İşte bütün Kur'an-ı Kerim'deki tüm ceza prensipleri öyledir. Şimdi bu inşallah bu konuda iki tane doktora yaptırıyoruz. Sağ olsun İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı da doktora, doktora izleme komitesinde yer aldı. Ee, İnşallah bunlar ortaya çıkarsa eminim ki bugün dünyanın ceza hukuku açısından çektiği o büyük sıkıntıya bir çözüm teklifi yapabiliriz. Evet.